Arkadaşlar merhaba, ben Esin Güreş. Bugün sizler için bir egzoz manifoldu hazırladım. Çizecek olduğumuz parçamız bu. Vakit kaybetmeden yeni bir parça sayfası açalım. Öncelikle birkaç tane e, düzlem ve birkaç tane çizim yapacağız. Bize yardımcı olması adına daha sonradan çizimimize devam edeceğiz. İlk başta ön düzlemi seçiyorum. Referans geometri deyip yardımcı bir geometri hazırlayacağım. Hafif böyle izometrik çevirerek yönünü de tayin edebilirsiniz. doksan milimetre uzağa koyacağım ilk düzlemi. Şimdi bu yeni oluşturduğum düzleme çizim açıyorum. Dik bak dedim. Şöyle şuradan merkez çizgisi alıyorum. Çünkü yardımcı bir geometri çizeceğim. Bir miktar yatay ilerledikten sonra bir miktar aşağı gelip açılı olarak bitireceğim. Şimdi bunu ölçülendirelim. Bu aradaki derecemiz yüz kırk derece olacak. Şuradaki uzaklığımız otuz beş milimetre olacak. Şuradaki uzaklığımız ise iki yüz kırk milimetre olacak. Bunu bu şekildeyken onaylıyorum. Şimdi yeni bir düzlem daha atacağız. Şöyle izometrik çevirdim yine. Referans geometriden düzleme giriyorum. Daha sonra şuradaki açılı çizdiğimiz çizgiyi seçiyorum. Direkt buna çakışık bir şekilde geliyor ama ben buna çakışık değil, dik açılı olsun istiyorum. Bakın buna dik açılı belli bir mesafeye attı. Çünkü benden ikinci bir referans noktası istiyor. Nokta ya da çizgi ya da herhangi bir şey. Yani ikinci bir referans istiyor. İkinci referans olarak da ben tam şuradaki kesişim noktasını seçiyorum. Ve gelip tam şuraya atmış oluyor. Onaylıyorum bunu da bu şekilde. Bir geometriye daha ihtiyacım var. Yani bir yardımcı düzleme diyelim. Şimdi üst düzleme geliyorum. Referans geometri dedim. Yeni bir düzlem atacağım. Yalnız yukarıya değil aşağı yönde atmak istiyorum. Şuradan ters çevir ve ötele dedim. Bir de mesafeyi değiştiriyorum. Mesafemiz de seksen beş milimetre olacak. Bu şekildeyken bunu da onayladım. Şimdi üçüncü düzleme, yani son attığım düzleme çizim aç diyorum ve dik bak diyorum. Buraya bir tane nokta koyuyorum ve bu noktamı da orijine göre hizalıyorum. iki yüz otuz milimetre dedim. Son olarak da geliyorum şuradan yüz seksen milimetreyi seçiyorum. Bunu da bu şekilde onayladık. Şimdi daha sonra geliyorum mevcut düzlemlerimizden ön düzleme çizim aç dedim ve dik bakıyorum. Orijinden başlamak suretiyle üç tane ya da bir tane atalım. Daha sonra doğrusal çizim çoğaltmayı kullanalım. elli milimetre çapında Bir daire atıyorum. Yalnız bu daireden bana üç tane lazım. Doğrusal çizim çoğaltma dedim. X ekseni doğru. Aradaki mesafemiz yüz milimetre olacak. Şunu seçiyorum. Ön görüntüsü de geldi. iki değil üç tane lazım. Onu da gelip şuradan çoğaltarak, çoğaltarak üç tane dairemi çizmiş oluyorum. Bunu onayladım ve buradan çıkıyorum. Şimdi şuradaki düzlem ikimize geliyorum. Çizim aç diyorum ve dik bakalım. Buraya da tam şöyle orijinde, hatta böyle şöyle bir yere çizelim. Çap elli. Daha sonra orijine getirelim bunu. Şöyle izometrik bakıyorum. Orijini seçtim ve dairemin merkezini seçip çakışık yap dedim ve çizimim tam tanımlı hale gelmiş oldu. Bunu buradayken onaylıyorum arkadaşlar. Şimdi ilk görünüşü, görünümüze geri döndük. Şimdi burada ne yapacağız? Loft ile katılama yapacağız. İlk olarak şuradaki noktaları çizmeniz, şuradaki e, daireleri seçmenizi öneriyorum. Çünkü burada profile diklik vesaire vereceğiz. O yüzden ilk olarak bunları seçerseniz daha rahat olursunuz. Bunu seçtikten sonra şöyle bir pencere açılıyor. Bunu onaylamanız gerekiyor ve kapalı bir grup seçtiğinizi gösteriyorsunuz. Daha sonra geliyorum, şurayı seçiyorum. Bakın otomatikman görünümünü attı. Yalnız burada yapmamız gereken bir işlem daha var. Şu çizgilerin, daha doğrusu şu çizgileri kesen şu yeşil noktaların yani gözünüzde neredeyse aynı hizaya gelebilecek şekilde konumlandırmanızı istiyorum. Daha sonra geliyorum, şunu tekrardan tıkladım. Şuradan sınırlandırma başlat ve bitirden profile dik diyorum. Bakın hemen görüntüsü değişti gördüğünüz gibi. Şimdi şurada profile dik dedikten sonra derecesiyle uğraşmayacağım ama şuraya bir nokta yirmi beş değerini gireceğim. Tamam dedik. Şöyle bir şekil elde etmiş olduk. Bunu onayladım. İlk kısmımızı tamamlamış olduk. Bu haldeyken bir kaydedeyim masa üstüne. Herhangi bir kapanmaya karşı kendimizi de koruma altına almış olalım bu şekilde. Şimdi devam ediyoruz. Yalnız devam etmeden önce şöyle bir şey yapacağım. Şimdi bu çizimi görmek istiyorum. Çünkü seçerken daha kolay olmasını istiyorum. O yüzden bu çizime gelip dokunup şuradaki göz işaretine tıklayarak bunu görünür hale getiriyorum. Aynı şeyi şuradaki çizim için de yapıyorum. Bunu da görünür hale getireceğim ki çizerken kolaylık olsun benim için. Şimdi tekrardan loft ile katılama komutuna giriyorum. Yine ilk olarak bunu seçtim. Açılan pencerede onayladım. Daha sonra gelip şuradaki çizimi seçiyorum. Ve yine bunu da aynı şekilde konumlandırıyorum.
Yine gelip burada da profile dik diyeceğim. Çünkü şöyle bir geçiş olsun istiyorum. Burada da bir milimetrelik bir kısım istiyorum dedik. Ve bunu da bu şekildeyken onayladım. Şimdi geliyoruz üçüncüsüne. Yine loft ile katılama yapacağım. İlk olarak bunu seçip onaylıyorum. Daha sonra da gelip bunu seçiyorum. Şöyle hafif dönelim. Bunu da yine aynı hizaya gelecekmiş gibi ayarladıktan sonra profile dik dedim ve değerlerle uğraşmadan bunu da bu şekildeyken onaylıyorum. Bir daha bir kaydedelim. Şimdi buradan sonra şuradaki kısmı yapacağız. Bu kısmı yapmadan önce şuradaki görüntülerden şuradaki sol görüntüye geliyorum. Eğer ki sizin çiziminizde de benim gibi göremiyorsanız e, düzlemlerinizde bir hata olmuş olabilir. Yani aynı düzleme aynı çizimi yapmamış olabilir. Onu da kontrol etmenizi istiyorum. Şimdi buradan sonra şu egzoz manifoldunun altındaki o e, dönen kısım var ya, ekstra olan şu üç tanenin altında olan kısmı yapacağız. Bu yüzden burada benim üç boyutlu bir çizime ihtiyacım var. Şuradan line komutuna giriyorum, yani çizgi komutuna. Şu noktadan başlayarak bakın dik gelmiyorum da belli bir açıda bırakıyorum bunu. Escape dedim ve tekrar e, Enter tuşuna basarak son girdiğim komuta geri geldim. İki tane çizim yaptıktan sonra bunları yardımcı geometriye çeviriyorum. Tekrar line'a giriyorum. Böyle belli bir miktar ilerledikten sonra şöyle çeviriyorum bunu. Şurada çizdiğim ilk çizimdeki şu açılı kısmın herhangi bir noktasına gelip teğet yapıyorum. Teğet değil, pardon, çakışık yapıyorum. Daha sonra da bunu tam şunun merkezinde sonlandırıyorum. Şimdi bunu ölçülendirelim. Burası otuz beş milimetre olsun. Şurası yetmiş milimetre olsun. Burası da otuz milimetre olsun diyorum. Şimdi burada kullandığımız bütün e, şeyler, e, dairelerimiz elli milimetreydi ya, şuradaki dönüşlerdeki çapımı da hep yirmi beş milimetre, e, yarı çapımı da yirmi beş milimetre olarak kullanacağım. Yalnız ondan önce şununla şunu da bir aynı doğrultuda yapalım. Şimdi gelelim şöyle radius komutuna giriyorum. yirmi beş milim dedim. Şuraya atıyorum. Bir de şuraya atıyorum. Bunu da bu şekilde onayladım ve çıkıyorum. Unsurlar dedik. Süpürerek katı oluşturma dedim. Şuradaki dairemi seçiyorum. Yani çizim profili olarak buradaki daireyi seçiyorum. Yol olarak da son yaptığımız üç boyutlu yolu seçiyorum ve onaylıyorum.
Şimdi bunun içi dolu olduğu için bunu yani bir kabuk görüntümün, yani içinin boş, yani bir kabuk olmasını istiyorum. O yüzden kabuk komutuna geliyorum. Şuradaki üç yüzeyi ve şuradaki yüzeyi seçiyorum. Şuraya da gelip iki milimetre yazarak iki milimetrelik bir kabuk oluşturmasını istiyorum. Evet, şöyle bir kabuk da oluşturmuş olduk. Şimdi artık şu görünür hale getirdiğimiz her şeyi görünmez hale getirelim ve ekrandaki kalabalıklardan kurtulalım. Şunu da yine görünmez yapıyorum. Evet, şu anda görünür halde kalan hiçbir şey kalmadı. Şuradaki nokta dışında bu noktayı da görünmez yapalım. Şuradaki düzlem iki de hala görünürmüş. Şimdi şuradaki düz yüzeye gelip çizim aç dedim ve dik bakıyorum. Daha sonra şuradan merkez ile dikdörtgen komutuna girip o zaman şuradaki çizimimizi bir görünür hale getirelim ki tam merkezini yakalayabilelim. Herhangi bir yere başka bir ilişki vermeden bir dikdörtgen çizdim. İki kenarını eşit hale getirip şuraya ölçü giriyorum altmış beş milimetre olarak. Şimdi şu kenarlarını yuvarlayalım. yirmi beş milimden iki tane şuraya atıyorum. Evet dedim. Onayladık. Şimdi bir de on milimetrelik radüsler atacağım şu iki köşeye. Bunu da onayladık. Son olarak tekrar daire komutuna girip tam şu R onların merkezine iki tane daire atıyorum ve bunların eşit çaplı ve çaplarının da beş olmasını istiyorum. Bunu da yaptıktan sonra son olarak bir de tam şu merkezden çapı kırk altı milimetre olan bir tane daire daha çiziyorum. Yalnız bunların şunlarda da olmasını istiyorum. Hepsine tek tek çizmek yerine tamamını seçiyorum. Doğrusal çizim çoğaltma dedim. Şuraya gelip yüz milimetre giriyorum ve toplamda üç tane çoğaltıyorum bunu. Onayla dedik. Unsurlara geliyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. Hafif izometrik çeviriyorum. Yönüm doğru. üç milimetrelik bir katılama işlemi uyguluyorum. Burayı tamamladıktan sonra hatta şunu da gene gizleyelim. Şimdi de şuraya gelip bir çizim açalım ve dik bakalım. Aynı işlemi burada da yapacağız.
Burası yine altmış beş olacak. Bu sefer eşitlik vermedim. Her ikisine de değer girmeyi tercih ettim. Yine ortada kırk altı milimetrelik bir çapımız olacak. Bunun dört köşesinde de R on olacak arkadaşlar. Radüs atarken isterseniz köşeyi seçebilirsiniz ya da iki kenarı seçerseniz de yine radüs işleminizi kolaylıkla atayabilirsiniz. Radüsten çıkıyorum. Yine daire komutuna girip tam şu R onların merkezine dört tane R beş atacağım. Pardon, çap beş atacağım. R beş değil, yanlış bir tanım olur o zaman. Dördünü C T R L'ye basılı tutarak seçip eşit yap dedim. Daha sonra da gelip şuraya beş değerini giriyorum. Unsurlar dedim. Ekstrüzyon ile katı oluşturma dedim. Yine yönüne bakıyorum. Yönüm doğru, değerim doğru. Onaylıyorum. Son olarak bir de radüs atacağım. Radüsüm de iki milimetre olacak. Şuradaki birleşme noktalarını R iki ile yumuşak bir geçiş haline getireceğim. Bir de buraya atacağız. Onaylıyorum arkadaşlar ve egzoz manifoldumuz tamamlanmış oldu. Buna dilediğiniz rengi de verebilirsiniz. Ben koyu bir renk seçtim bunun için. Şöyle bir güncelleyelim. Şunları da gizledik mi? İşlem tamam arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.